Merhabalar, Şevval Özçelik Özel Eğitim Kurumlarından Asu Alkışer ben. Lazer teori dersimize hoş geldiniz. Lazer teori dersimizde neler öğreneceğiz? Öncelikle epilasyon nedir? Epilasyon kimlere yapılır? Kılın evreleri, kıllanmanın nedenleri, ışıklı epilasyon sistemleri, iğneli epilasyon sistemleri, uygulamalarımızda, özellikle lazer uygulamalarımızda neler yapacağız? Uygulamaya danışanlarımızı nasıl alacağız? Ve sonrasında neler yapmamız gerekiyor? Bunlara dair bilgileneceğiz. Dersimize başlarken epilasyonun ne olduğunu açıklamak istiyorum sizlere. Epilasyon, istenmeyen tüylerimizden kalıcı olarak kurtulma yöntemi. Net olarak bu şekilde ifade edebiliriz. Epilasyon çok yönlü, ciddi uzmanlık gerektiren bir alandır. Çok basit bir işlem gibi görülse de alanında deneyimli olmayan, bilgi birikim sahibi olmayan, uygulamalara, kılın yapısına vakıf olmayan kişilerce maalesef yanıklar ve aslında kurtulmak istediğimiz kıllara yönelik daha da kötü şekilde geri dönüşlerle karşılaşabileceğimiz geniş çaplı bir iş alanı aslında. Uzman kişi epilasyon yapacağı alanı çok iyi tanımalı, kılın anatomisini çok iyi bilmelidir. Bunun için de biraz evvel bahsettiğim gibi bilgi birikim, donanım çok gereklidir. Evet, epilasyon nedirden sonra şimdi kılın anatomik yapısından bahsetmek istiyorum sizlere. Kıl aslında birçok ince lifin bir araya gelerek oluşturdukları daha kalın life deniyor. Ve kıllar fetal hayatımızın 9. haftasında yüz bölgesinde özellikle başlayarak gelişimlerini 22. haftanın sonunda bütün vücutta tamamlamış oluyorlar. Hemen hemen her insan aynı kıl köküyle dünyaya geliyor. Evet, yanlış anlamadınız. Kesinlikle kadın ve erkek yaklaşık 5 milyon kıl hücresiyle dünyaya geliyor. Kıllar el içi, ayak tabanı, dudaklar ve genital bölgelerimizin bir kısmı olmak üzere bütün vücudumuzu sarmış durumda aslında. Ve santimetre kare başına yüz bölgemizde santimetre kareye 800 kıl kökü düşerken bu rakam vücut bölgesinde santimetre kare başına 50 kıl köküne kadar inebiliyor. Kıllar yaş ilerledikçe hücre ölümlerine bağlı olarak vücudumuzda azalarak kaybolabiliyor. Vücudumuzu saran kılların aslında kendi içlerinde evrelere ayrıldığını belirtmek istiyorum. Nedir bu evreler? Anagen, katagen ve telogen olmak üzere 3 ayrı evreden geçiyor kıllarımız.
Anagen evre hücre bölünmesiyle başlıyor. Bölünen hücreler kıl kılıfını oluşturuyor. Kıl kılıfı oluştuktan sonra kıl soğancığı dediğimiz bülbüs meydana geliyor. Bülbüs kıl kılıfının yaklaşık 3'te 1'ini oluşturuyor ve en kalın bölge olarak görülüyor. Aslında işlem yaptırdığımız alanda tamamen bülbüse yönelik oluyor. İkinci evremiz katagen evre. Bu evrede hücre çoğalmasında keratinositlerin yapısı kesintiye uğruyor. Ve dolayısıyla gördüğümüz kıllar tamamen iliksiz hale geçiyor. Aslında anagen evrede çok rahat işlem görebilen kıllar artık işlem yapılsa da bunu algılayamaz hale geliyor. Telogen evre. Telogen evrede de kıllar tamamen dinlenme moduna geçiyor ve aşağıda yeni hücrelerin oluşulması için ihtiyaçları olan zaman karşılanmış oluyor. Oluşan yeni hücreler yavaş yavaş yukarı çıkmaya başlıyor ve böylece döngü tamamlanıyor. Anagen evreye geçiş gerçekleşiyor. Yani anagen, katagen, telogen. Yani gelişme evresi. Katagen evre gerileme evresi, telojen evrede dinlenme evresi. Bu evreler tamamen birbirine ardışık olarak sürekli hayatımız içerisinde devam ediyor. Evet, konu başlıklarımızdan bir diğeri de epilasyonda kılın evre önemi. Biraz evvel bahsetmeye çalıştım size. Anagen evredeki kıllarda etki görülen epilasyon, kıl kökünün tamamen ortada olması, dinlenme ve gerileme evresine geçmediği anlamına geliyor. Böylece kıl kökü görülebiliyor ve tahrip edilebiliyor. Anagen evre dışında diğer fazlarda işlem yaptığımızda maalesef sonuç çok çok azaldığı gibi hatta hiçbir şekilde sonuç alamayıp ayrıca yan tarafındaki kan damarlarını besleyip kılların ayva tüyü şeklinde daha da çoğalmasına sebebiyet verebiliyoruz. O yüzden evrelere ve günlük aylık sürelerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim kıllanmanın nedenlerine. Kıllanmanın nedenleri genetik, hormonal, metabolik bunlar olabilir. Tıpta kıllanma hastalık halinde ise iki çeşite ayrılıyor. Biri hipertrikoz, biri hirsutizm. Şu an hirsutizmi açıklamak istiyorum sizlere. Hirsutizm erkek tipi kıllanma olarak geçiyor tıpta. Bu ne demek? Kadınlarda olmaması gereken yerlerde kıllanma. Örnek dudak üstü, çene, göğüs çevresi, göbek, popo, basen, bacak içleri. Bunlar tamamen erkek tipi kıllanma, hirsutizm rahatsızlıkları. Çok hafif seyredebilenler olduğu gibi ciddi şekilde çok ağır vakalarda da karşılaşılabiliyor. Tabii ki bunun nasıl oluştuğunu bilmek önemli olan. Kadın ve erkekte kadınlık hormonu östrojen, erkeklik hormonu androjen. Bunlar eşit miktarlarda, yani kadınlarda çok az miktarda Androjen, erkeklerde de çok, çok az miktarda östrojen hormonu bulunur. Kadınlarda bu kıllanmanın sebebi erkeklik hormonu androjenin artmasıyla oluşmuştur. Ve durumdan anlayacağımız gibi hirsutizm kadına yönelik bir kıllanma çeşididir. Yani kadınlarda olmaması gereken yerlerde erkek tipi kıllanma olarak adlandırılır. Hipertrikoza gelince, sebebi çok fazla bilinmemekle beraber gene hormonlar içerisinde bir değişim, bir karışım söz konusu. Çünkü cinsiyet, ırk, herhangi bir şey fark etmeden olması gereken kıllanmanın üstündeki artışlar hipertrikozis diye adlandırılıyor tıpta. Tabii her iki hastalığımızda hirsutizm ya da hipertrikoz kişide istenmeyen şekilde kıllanmalara sebep olduğu için ruhsal açıdan ciddi sonuçlar doğuruyor. Epilasyon burada yardımımıza yetişiyor. Kişinin ruhsal yaşadığı bunalımdan kurtulmak adına epilasyon kesinlikle en güzel çözümlerden biri. Şimdi epilasyon yöntemlerinden bahsetmek istiyorum sizlere. Epilasyon yöntemleri ışıklı epilasyon yöntemleri ve iğneli epilasyon yöntemleri olmak üzere ikiye ayrılıyor. İğneli epilasyon yöntemlerinden bahsetmemiz gerekirse onlar da kendi içlerinde üçe ayrılıyorlar. Nedir bunlar? Elektroliz, termoliz ve karma blend dediğimiz işlem. Elektroliz akımını anlatacağım size. İğneli epilasyonda elektroliz akımda galvanik akım kullanılır ve gönderilen akım kıl kökünde kimyasal tepkimeye neden olur. Zayıf ama sürekli bir akım kullanılır. Bu arada topraklama metodu gereklidir. Bu nasıl gerçekleşir? Hastanın, danışanın eline metal bir çubuk verilir. Metal çubuk pozitif yani katot yüklüdür. İğne ucundan negatif yani anot yüklü akım devreye girer. Negatiften pozitife doğru ilerlerken kıl kökünde oluşan tepkimeden dolayı sodyum hidroksit oluşur ve böylece kıl kökünde yıkım gerçekleşir. Elektroliz yöntemde ağrı azdır ve genelde hasar oluşmaz. Gelelim ikinci yöntem termoliz yöntemi. Termoliz yöntemde radyofrekans kullanılır. Radyofrekans iğneyi ısıtmadığı gibi kıl kökünde folikülün çevresindeki suyu ısıtır. Isınan su kıl kökünü tahrip eder. Dolayısıyla yıkım gerçekleşir. Burada kullanılan iğne elektrot görevi yaptığı için herhangi bir topraklamaya gerek kalmaz. Termoliz yöntem elektroliz yönteme göre daha ağrılıdır ve maalesef yanık yara oluşma ihtimali daha yüksektir.
Termoliz yöntemde düşük ya da yüksek akım uygulanabilir. Kesinlikle seçenek, tercih meselesi. Yalnız düşük akım uygulandığında verdiğimiz oraya akım beyne iletilenden daha hızlı bir akımdır ve dolayısıyla kişi acı duymaz. Buna flash yöntem denir. Ve epilasyonda son yöntemimiz Karma Blend. Karma Blend de adından anlaşıldığı gibi karma bir yöntem. Elektroliz ve termoliz yöntemin bir arada kullanılması daha hızlı, daha acısız bir sistem olarak adlandırılabilir. Zannedersem her iğnenin kişiye özel olduğunu çok fazla açıklamama gerek yok. Kişiye özel olmalı iğneler kesinlikle. Bu arada iğnenin kullanım süresi yaklaşık 45 dakika ile 50 dakika arasında değişiyor. Bu zaman zarfında körelen, tahrip olan iğneler artık kullanılması zor hale geliyor. Bunlara dikkat ederek uygulamalarımıza devam edilmesini öneririm. İğneli epilasyon teori bilgilerimiz şimdilik bu kadar. Evet, şimdi lazer ışığının kıl köküne olan etkisinden bahsedebiliriz. Lazer ışığı gelişme evresindeki kıl köklerinde etkilidir. Neden? Çünkü melanin adı verilen renk pigmenti tarafından tutulur ve orada oluşan ısı tarafından kıl kökü tahrip edilmiş olur. Ve bu seçici emilim sayesinde sadece kıl folikülü tahrip olur. Çevre dokular ya da cilt dokusu herhangi bir hasar görmeden kıllardan kurtulmuş oluruz. Tabii ki dersimizin devamı olarak ve bu seçici emilimin sağlanması adına cihaz üzerinde de bilmemiz gerekenler var. Nedir bunlar? Cihaz uygulama yapılan alanda kullandığımız enerji jül cinsinden ve gönderdiğimiz enerjinin aşağıda kalış süresi milisaniye olarak adlandırılır. Milisaniye cinsinden. Bunların uygulama yapılacak olan alan, ten, kıl rengi, kıl kalınlığı uzman tarafından çok iyi görülüp, çok iyi seçilip gönderdiğimiz enerjinin ve milisaniyenin buna göre ayarlanması gerekiyor. Bu sayede yaptığımız alanda kıl tahribatı gerçekleşir ama dokular ve cilt hiçbir şekilde hasar görmez. Sıra geldi lazer öncesi hazırlığımıza. Lazer öncesinde danışanınızın mutlaka 3-4 hafta kadar önce ağda, cımbız gibi kılı kökünden alan işlemleri bırakmış olması gerekir. Tabii ki kıl kökü gelişip lazer epilasyona hazır hale gelsin diye.
Danışanınız lazer epilasyon seansına gelmeden önce mutlaka duşunu almalı ama vücuduna nemlendirici ya da deodorant gibi ürünleri sürmemelidir. Bunları kullanmamalıdır. Tabii bu arada belirtmek istiyorum. Danışanınız geldiğinde deodorant kullanmış olabilir. Kol altına çalışma yaparken deodorantı öncelikle temizlemeli, arkasından uygulamanızı yapmalısınız. Çünkü deodorant oradaki gözenekleri tıkamış olacağı gibi üzerine süreceğiniz jel de kayacağı için işleminiz biraz başarısız olabilir. Seans aralıklarından bahsetmek istiyorum şimdi sizlere. Seans aralıklarımız tabii ki mutlaka kullandığınız cihaza göre bilgilendirilme yapılacaktır sizlere. Ama normal şartlarda hiç lazere girmemiş, uygulama yapılmamış biri için düşünürsek ilk ay 30 gün ara, ikinci ay 30 gün ara. Bu şekilde tamamlanan seanslarımız zaten kıl çıkma evresi gecikeceği için dökülen kıllar bir daha geri gelmeyecek. Oluşmakta olan kıllar da aşağıdan yeni hücrelerin oluşumunu beklediğimiz için zaman aşımına uğrayacaktır. Dolayısıyla 30 günde aldığımız seanslar 35, 40, 45 hatta 2 aylara çıkacaktır. Uygulamalarımızda vücut bölgesi için konuşuyorum. Buna mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ki yüz bölgesi farklı. Özellikle belirtmek istiyorum. Hanımlarda dudak üstü bölgesi. Normal şartlarda bir düşünün. Ne kadar aralıklı hanımlar kuaföre, güzellik merkezlerine gidip dudak üstünü ip, ağda gibi işlemlerle aldırıyor ya da evinde elinde cımbız tıkır tıkır çekme işlemi. Yüz bölgesi için durum tamamen farklı maalesef. Yüz bölgesinde kan damarlarımız olduğu için dolayısıyla kıllanma da vücuda göre daha farklı ilerliyor. Yani seans aralığımız yaklaşık 4-5 seans olmak üzere 15 gün arayla. Unutulmamalı. Lazer epilasyon uygulamamızı yaptık. Danışanımızı evimize gönderiyoruz. Peki neler yapılmalı bu dönemde? Şöyle, siz uygulama yaptığınız alana göre mutlaka seans bitiminden sonra mutlaka, özellikle belirtiyorum, güneş koruyucuyu uygulayın ki danışanınız da bunu net olarak benimsesin. Tabii ki o sırada vücuduna nemlendirici, vücut bölgesine yaptırdıysak herhangi bir epilasyon sonrası ya da nemlendirici kullanabilirsiniz. Takdir sizlerin. Fakat danışanınız evde yaklaşık bir hafta 10 gün boyunca hiç aksatmadan güneş koruyucu ve nemlendiriciyi sürmeye devam edecek.
Tabii eve gitti. Banyo, duş var mı? Hayır, yok. Birkaç gün cildimize çok nazik davranıyoruz. Su değme yaklaşık 8 saat, 10 saat, 20 saat, bunlar çok değişken. Tabii ki bir müddet değdirmemek gerekiyor. Ama biz ertesi güne kadar duş almayı zaten önermiyoruz. Olası duş durumunda da sadece ya yaz, herhangi bir durum, illaki duş almam lazım, davete katılacağım. Bunlar mutlaka karşılaşacağınız şeyler. O zaman danışanınıza mutlaka soğuk suyla vücuduna herhangi bir shower gel, krem, herhangi bir temizleyici kullanmadan yıkanmasını, bir duş almasını önerirseniz bu en azından durumu biraz kurtarmaya yönelik olabilir. Sıcak sudan kaçınıyoruz. Bunu net olarak belirtiyoruz. Uygulama sonrasında kılların çıkma zamanı var. Kılların çıkma zamanı için yaklaşık bir hafta 10 gün kadar bekleyeceğiz. Bünyeden bünyeye değişiklik gösterecektir. Bu arada vücut bölgesi için konuşuyorum. Yüz bölgesinde zaten 1-2 gün sonra mutlaka kıllar uzamaya başlayacaktır. Vücut bölgesinde bir hafta içinde kıllar çıkmaya başlayacak. 10 gün, yaklaşık 10-15 gün aralığında da kıllar ufak ufak dökülmeye başlayacak. Vücuda sadece nemlendirici uygulanmasını istiyoruz. Çünkü kıl kökleri nemli olsun. Aşağıdan gelen dökülmek üzere kıl folikülleri tahrip olmuş kıllar yukarıya çıksın. Ve şu an söyleyeceğim şey 10 günden sonra kese ve peeling uygulamasına başlansın. Ve o çıkan kıllar kese peeling yardımıyla vücudumuzdan uzaklaşmış olsun. Tabii ki yüz bölgesinde durum farklı. 15 günde bir alacağız. Biraz evvel söylediğim gibi 4 ya da 5 seans üst üste. Zaten uygulama yaptığınız alan erkekse sakal üstü, kadınsa dudak üstü. En önemli yerlerden bahsediyorum size. Bunlar da dökülmelerle beraber, incelmeyle beraber kendini gösterecektir. O 15 günlük aralığı siz 3 hafta ve aylık periyoda döndüreceksiniz. Anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Teori dersimizin sonuna geldik. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.